Ses 1 2 deneme. Sesim nasıl?
Güzel.
Selamun aleyküm. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Arkadaşlar 1000 aboneye ulaştık. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yeni videoya hoş geldiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Hadi Doğukan'ım. Gaye kimseyi öldürmedin inşallah.
Yok abicim, hiçbir şey yapmadım.
Gel depoya.
Soner'le konuşuyordum.
Gel depoya. Gel Doğukan gel. Gel. Doğukan. Çabuk gel. Gaye çabuk gel bebeğim.
Abi nereye geliyorum abicim?
Depo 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 depo.
Abicim depo depo çabuk.
Depo mu? Abi bekle, bekle, bekle. Çok uzağım size. Abi ne yaptınız? Oyun salonunda kaldım.
Çok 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 uzağım dediğin için yolu kapattım. Benim de sürem dolsun diye.
Oyun salonundayım. Şu an geliyorum. Elektriği geçtim.
Doğukan cesetin başında, çabuk gel. Daha kimse gelmedi. Benim de 10 saniyem kaldı. Çabuk, Doğukan da birini aldı. Arkada. Ah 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 ah.
Altıya verin geçin. Gözümün önünde kesti. Böyle tam kesti. Ben de direkt raporladım. Altıya verin geçin.
Ben 5 numarayla biraz yan yana kaldım. Açık havuzda. Ona safe'im bu turluk. Onun dışından sonra çıktım. Lobiye gittim. Lobiden oyun salonuna. En sonunda barın oradayken de rapor geldi efendim. Teşekkürler. 9 numarayı safe değilim.
Evet, 4 numarayla havuzdaydık. Arka bahçe neydi orası? Havuz aynen. Sonra da güvenliğin o tarafa geçtim. Rapor geldi. Bu kadar.
Abi ben depoda su görevini yapıyordum. Tam o kapılar da kapalıydı hatta. Tam ileriye geçiyordum. 3 numara 8 numara kesti. Yanında da biri var. O da beni kesecek diye kaçıyordum ondan. Sonra raporlarda suçu bana atıyor şu an.
Şimdi dur. 3 numara net info veriyor. 4 numara bana göre net safe. Çünkü onu lobide gördüm. Oyun salonuna doğru yukarıya çıkıyordu. Sağ taraftaki koridordan geldi, yukarıya çıktı. Ben de aşağı iniyordum. 8 ile 9'u ben en son aynı yöne giderken gördüm. Artık bilmiyorum.
5 numara Joker, 4 numara Vampir. Nedenini de söylüyorum. 4 numara açık havuzda haberleşmede, ikinci haberleşmede ventten çıktı. Büyük ihtimal misafir odasında birisini kesti. Soner'e verin, Soner Vampir.
<clears throat> Mühendis benim zaten. Okuma elektrik, güvenlik ve mutfak arası ventteydim. 3 numara net konuştu. Berzan bir de rica ediyorum. Diğer el bu çocukları çıkartırsan çok iyi olur kanki.
<laughs> Arkadaşlar direkt Soner'e verin. Hiç laga luga yapmasın. Ben de kendisini gördüm. Gaye yanında yılan besliyorsun, haberin olsun.
Gaye Joker.
Ya abi.
Net info diyeceksin. 3 numara gözümün önünde kesti yani.
Ya abi.
Net info 3 numara.
Abi. Abi bana kışkırtma mı çekiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Siz beni niye yapıyorsunuz ya?
Gaye Joker.
Bir
Gaye Joker, Soner Vampir. Gözümün önünde ventten çıktı şeyde, açık havuzda.
Ben de gördüm. %100. Benle Doğukan Gaye hiç affetmeyin. Sana kışkırtma ne çekeceğim?
Arkadaşlar boş geçer misiniz? Köylüyüm.
Mikrofonu ağzına sokma Soner.
Vallahi köylüyüm. Boş geçin. Hayır be, 6'ya verin.
Yemin ediyor lan, bir oyun için yemin ediyor.
Dörde ver, dörde.
La bu kadar şerefsiz adam olamaz ya.
<laughs> Dörde
Lan
6'ya verin, 6'ya.
ver, dörde.
karaktersiz adam ya. Karaktersiz adam.
Dörde verin.
<laughs> Ulan Joker çıkarsa neyse köylüymüş. Oh oh canıma da değsin. Oh oh. <laughs>
Ay Berzan abi ne yaptırdınız bana ya?
Ses etme.
Berzan abi ben bunu yapmak istemiyordum.
Ses etme. Gaye ses etme. Her el bunu yapacağız. Ses etme.
Ya Berzan abi ben bunu istemiyordum ya.
Güven bana. <laughs>
Abi nereye geleyim? Bir şey söyle bana da boş boş dolanmayayım.
Bak şimdi bu enayiyi nasıl keseceğim. <laughs> Ay, gel Gaye gel.
Geliyorum.
Ya yemin ediyorum.
Neredesin abi? Nereye kayboldu ben?
Oğlum gel.
Ne yapıyor Berzan abi?
Berzan vampir ya.
Abi ne desin?
<laughs> Oğlum niye öldürüyorsunuz? Tolga'yı öldürecektim. Bir saattir peşindeyim. <laughs> Evet. Adli tıbız. Hemen bir gizlenelim. Koku bekleyelim. Hop şöyle şuraya bir saklanalım. Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana? Tıp tıs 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 tıp tıs. Yandaki kako kako, yandaki mako mako mako. Hop bire geberdi. Bekleyeceğim. Üçüncü kat. İkinci ölü ben olmak istemiyorum.
Yandaki kako kako. Yandaki Gidelim ya, ölürsek de öleriz. Öleriz. Şöyle çaktırmadan içeriği bir gözleyelim. Hop, orada pusu var. Yemezler. Ayağını gördüm. Yemezler. Soner'in ayağıydı hem de. Soner, Soner, Soner. Ya oğlum dinlesene gerizekalı. Ya aptal bebe ya. Aptal bebe ya. Oğlum dinlesene beni. Al.
Yes.
Al senin Allah cezanı versin Soner. Allah cezanı versin Soner senin. Hem Şerif'ten ettin hem adli tıptan ettin bize. Allah belanı versin Soner. <laughs> Oğlum sana diyeceğim ki orada pusu kurmuşlar. Geliyorsun bana sıkıyorsun. <laughs>
Kim nereden biliyor pusu kurduğumuzu?
Berzan abi Ece'yi alalım.
Ben geldim, tamam mı?
Nereden biliyor pusu kurduğumuzu?
Beni dinle.
Sen geçtin değil mi oradan Berzan abi?
He he. Geldim kapı orada.
Ben zaten
Ece geldi abi.
Dur dur, beni dinle. Beni dinle. Tamam. Oradan geldim, kafayı bir soktum. Baktım yukarıda birinin ayağı var. Saklanıyor, kaçtım. Soner'i gördüm.
ben sana Gaye ben sana dedim ya birisi geçti oradan diye. Ben gördüm oradan.
Kanka ben...
Arkadaşlar kadroya.
Soner seni eleteceğim Soner.
Oğlum bu nasıl?
Bak yıllardır hayalim bu. Şu üçlüye bak ya.
Soner seni eleteceğim oğlum.
Ha,
Seni eleteceğim.
Baba Tolga bir de ne diyor biliyor musun?
Açık havuza gidelim mi? Açık havuza.
<laughs> Bir de ne diyor biliyor musun?
şu üçlüye bak ya. Şu üçlü şaka mı hoca?
Baba
Gaye Soner vampir Gaye. Soner vampir.
Soner vampir kaç ondan.
Kanka elettirmeyin şunu ya bana.
Ne yapıyoruz Berzan abi? Neredeyiz?
Gel gel lobideyiz.
Elettireceğim.
<laughs>
Tamam.
Elettireceğim onu elettireceğim.
Şeye bak Soner vampir, Soner vampir, Soner vampir.
Soner vampir bak bu.
Abi
Gel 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 gel.
Yakala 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 şunları yakala
Gezo delet.
Soner vampir,
yakala yakala. Kes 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 kesin bunları kesin bunları. Kaçıyorlar lan kesin onları.
Soner vampir, Soner vampir.
<laughs>
Soner vampir, Soner vampir. Soner vampir.
Elektriği kesim de göremesinler.
Oğlum yakalandık, Doğukan geliyor.
<laughs> Ya abi.
Doğukan açık havuza gel. <laughs> Soner vampir. Ulan şerefsiz yine beni vurdu. <laughs> Yine beni vurdu.
9'a veriyorsunuz. Diğeri de Soner. 3 numara. Pardon 4 numara Soner.
Şurayı dinleyeceğim.
Ben şerifim. Gittim 2 numarayı vurdum ben. Diğeri de 6 numara olması lazım. Ya renk karıştırıyoruz. Çünkü 6 numara gözümün önünde ventten çıktı. Ben şerifim. Oyun başladığı gibi de 6'yı vuracağım. Onu bekliyorum.
Öyle yalan konuştu ki şu an. Öyle yalan konuştu ki. Abla bak. Bu ikisi ventteydi. Ben misafir odasında o fotoğraf görevi yaptım ve seyiflik oldum. Berzan abiyle Soner bir anda çıktı. Ben elektrikler de kesilmişti ya. Bir anda aşağı indi. Berzan abi geldi. Sıktı bana düştü. Sonra sen raporladın işte de. Soner'i vurun. Direkt onu eleyin direkt.
Oyun bug'a girdi. Berna raportladığında Tolga'nın sesini duydum. Allah kahretsin ya, Berna gördü beni dedi. <laughs> O yüzden verebiliriz.
Ve ben Joker'im, Joker, inanmayın. Soner vampir ventten çıktı açık havuzda. Ben açık havuzda vereyim dediyken bir baktım Soner ventten çıktı. Doğukan Şerif, 8 Joker, 10 numara köylü, Bernardo köylü. Büyük ihtimal Berna adli tıp. Beni görmen doğal kanka orada. Elektrik odasına gittim ben oradan doğru. <clears throat> 4'e verin ikinci vampir 6 numara.
Ne güzel. 3 YouTuber bir arada. Berzan abi ölmüş. Soner abiyle Tolga abi yaşıyor. Kanala abone olmayı unutmayın. Ben boş geçeceğim. YouTuber'a demek istemiyorum.
Diğer vampir.
Tolga diyorsun ki Doğukan vampir, Şerif diyorsun, sonra Doğukan vampir diyorsun. Joker'im diyorsun, 8 numara.
Oğlum bak, Şerif, bak Şerif öldü, öldü.
Hayır hayır, 6'ya verin. 6'ya verin, 6'ya.
Bak Şerif, bak beni dinle.
Şerif benim kardeşim, ben sana vurdum ya.
Bak beni dinlerse
6'ya değil 9'a verin.
Oğlum gülmekten altı.
İlk başta biri mi yiyeceğim mi altıyı mı?
<laughs> Bak bak diyor.
6 4.
İlk başta biri mi yiyeceğim diyor. <laughs> Gülmekten yarıldım ya. Gaye videoyu izlediğin zaman anlayacaksın biz niye bu kadar güldüğümüzü. Nerede o? Furkan. Nerede? Soner nerede?
Vente kanka, vente. Vente bekliyor.
Berna tutsana.
Lan!
4. Soner. Allah.
Ya salak Soner ya.
Ki Soner bana dedi ki 6'ya ver dedin.
Soner, senin ağzına tüküreyim. Senin ağzına tüküreyim.
6'ya ver dedim bana. 6'ya verdik. 2 vampir 6'ya verdik. 10 numara bile 6'ya verdik. Gittim boş geçtin.
Soner, Allah seni bildiği gibi yapsın.
Allah seni ne yapmasın lan.
Bir daha böyle şans gelmez. Bir de
Maç bizdeydi lan. Maç bizdeydi lan. Puh, Allah seni ne yapmasın lan.
Abi zaten 2 dakika niye kesilmediniz ki beni? Ben fotoğraf görevini yapıyordum. Elektrikleri bir kestiniz zaten kimse kimseye görmedi.
Vallahi billahi ya.
süremiz vardı, süremiz.
Adam diyor ki bana 6'ya ver.
Şimdi bak. <laughs> Diğer vampir de oradan bana bakıyor.
Soner, Doğukan. Doğukan beni dinle. Doğukan gitme oraya. Vampirler orada. Ben şerifim. Bak ben şerifim. Ece'yi indirdim. Gaye ile Soner vampir. Dikkat et. Buralarda gezme.
Vallahi başında iki kişi vardı. Ben de dedim ha bunlar katliam yaptı. İki tane ölü vardı. Sonra vampir.
Vampir öldürülmüş. Şimdi kime vereceğiz?
Vallahi Berzan'la Soner gibi duruyor ama bilmiyorum.
Aynen kanka. Orada iki ceset vardı. Birini ben aldım. Hatta birini gözünün içine baka baka aldım. Ondan sonra ölmemek için hemen topukladı.
Telefonum çaldı. Ses arıyor ha. Ay son saniyede kapadım yemin olsun. Yoksa vampir kanında kaldı diyecektiniz. Hiçbirinizin sesi bana gelmedi. <coughs> 10 numarayı da en son okuma odasında gördüm. En son lobideydim. Mutfağa doğru gidiyordum. Bu kadar.
Berzan abi Şerif vurdu yanımda Ece'yi zaten. Ben de bekliyordum başında. Sonra dedim gideyim gelir diğer vampir. Kesin miyim diye gittim orada. Bilmiyorum. Yani Soner seni savunmuştum ama senin olduğunu düşünüyorum hala. Yok telefonum çaldı falan filan yemiyoruz bunu.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar
Değil mi lan?
arkadaşlar vampirlerin ikisini de biliyorum. Delikanlı gibi lobide bekleyin. Ben 6'ya sıkacağım. Vampirlerin tarafındayım şerif olarak. Ben 6'ya sıktıktan sonra diğerleri çat çat kessin, oyunu bitirsin.
Aa kanki bu ne ya?
Farklı farklı bir amaç kanka.
Ay,
Boş geçin.
Berzan abi var ya sen
Ya
Boş geçin.
sen var ya.
böyle
Boş geçin, boş.
Sen bu
Kaçmasın kimse, kaçmasın kimse. Gelin. Gelin, gelin, kimse kaçmasın. Kaçmasın. Kimse kaçmasın. Elektriği kim kapattı? Doğukan geç karşıma. Doğukan geç karşıma.
Verdin abi. Evet.
Puh, Allah seni ne yapmasın be.
Oğlum Soner değil miydi?
Ne oldu? Şimdi oylayın arkadaşlar haydi. 3 kişiyiz. Bas.
Hele şükür.
Evet.
Bu sevdalar boşuna, bu sevdalar boşuna.
Ay yine mi vampir ya?
Delalım, delalım, delalım vay. Soner de mi oyundan çıktı lan?
Hiç görmedim. Berzan abi ne yapalım?
O kim? Birinizden ses geliyor baya. Oyun sesi geliyor. Oyun sesini biraz kısın.
Ece senden geliyor büyük ihtimalle.
Ece biraz kıs. Bara gel bakayım Ece.
Geliyorum. Ses kısıldı mı? Kıstım. Ama
Kısıldı kısıldı.
Gel gel boş ver. Sen konuşma gel.
tamam. 4 numara geliyor. Soner geliyor bana.
Tamam.
Gelsin gelsin kestim onu.
Gel gel. Emin gel. Şey diğeri kimdi?
Sen o kapıda dur, ben de bu kapıda.
Emin seni görmedim lan.
Ben
İnşallah kaybetmeyeyim.
Adli hep gelecek bir.
Dikkat edin bak.
Ece neden salıyorsun Ece?
Oğlum kesemedim.
Dik,
Salma salma bak sakın.
Alttan gelirse boku yedim.
Saniye bitti mi Vezin abi senin?
5 saniye var, kapıları kilitledim. Dolsun diye. Ece orayı kaçırma Ece. Bak kaçırırsan yanarız.
Ece de aynı kaçırdı, ben kestim.
Abo, adli tıp yok mu?
Benim de 6 saniyem var.
Ben birini de aldım.
Aa. <laughs> Şey bir dakika bir saniye. Ben 7 numarayı elektrikte <laughs> gördüm. Daha sonra ölünün başındaydı. Sonra çıktım. Sonra girdim. 7 numara vampir diyecektim ama ölmüş. Başka infom <laughs> yok. 7'yi söylemek için basmıştım.
Allah rahmet eylesin. Oy, Caner, Asena, Furkan, Ece hiçbirini sevmezdim. Kesenlerin ve sıkanların eline sağlık. İbnilik değil mi? Sonra oy vereceğim.
Allah rahmet eylesin. Mekan cennet eylesin Allah.
Ben mühendisim. <coughs> 10 numara elektriğe geldi. 7 de elektrikteydi. Hatta 7 elektrikte kapalı kaldı. Vent'ten izliyordum onu. Bir ara 10 numara da geldi. 10 numaranın yanında vent attım. Çıktım girdim. Beni görsün diye. Bu kadar.
Çok açıklama yapmak gerek yok da neyse. Doğukan'la misafirde kapalı kaldım. O değil, ondan eminim. Yani bu kadar. Soner vampir.
Vallahi arkadaşlar görevlerim bitti. 10 numara vam köylüyse, 5 numara da köylüyse 2, 3, 4 birini söyleyin keselim gitsin.
<laughs> Şaka şey sen.
Ay, ver kanka o zaman bana, sıkıntı yok.
Yok yok, Joker olabilir.
Joker değildir.
Kim Joker? Sen misin Joker?
Sıkıntı yok. Bana verebilirsiniz. Hiç umurumda değil.
Berzan abiye verin arkadaşlar.
Emin olacağımız tek bir kişi var bence. O da Berzan abi gibi duruyor.
Berzan abiye verin arkadaşlar.
Ulan kafasızlar. Bana verirseniz oyunu kaybediyorsunuz.
Ya sıkıntı yok. Berzan abiye verin arkadaşlar.
Şerifim ben. Şerif. Geri zekalı. Şerifim. Şerif.
Ya bırak hele.
Şerif.
Ya Berzan abi ya. Ya Berzan abi.
<laughs> Emin lobiye gel Emin.
Geliyorum.
<laughs>
<laughs> Gel buradayım burada.
Nerede?
Ventteyim. Girme Soner var. Buralarda kaybolma.
Buradayım. Yangına gideyim mi yangına?
Yok kimseyi öldürme bak. Kimseyi öldürme.
Ben yangına gidiyorum. Yangına.
Hadi Soner delikanlıysan oynayalım.
Buradayım yani. Senden ben abi.
Ben basayım mı orta?
Basma. Öyle bir şey yok. Delikanlıysan çık gir.
Ben oldu mu?
Abi kestin onu. Kesin.
Hayır hayır kesme.
Süren dolduysa ortaya basmaya deneyeceğim. Basarsam kaybettim. Basamam.
Tamam. Hadi.
Çıkıyorum.
Tamam hadi.
Çıkıyorum ventten.
Tamam.
Berzan abi. Kestin mi onu? Bana kes.
Kestim yakalandım.
Berzan gerçekten çok güzel şeymişsin. <laughs> Neydi adı? Şerifmişsin. 4 numarayı kestin. Geri vente atladın.
Gizem, Joker'sin. Senden rica ediyorum. Biz Soner'le kovalamacı oynuyorduk. Ortaya basacaktı. Yakalayabilirsen yakala dedi. Yakaladım. Senden rica ediyorum. Bir kerelik vampirlerin tarafını tut.
Biz acil tedavi odasındaydık. Gaye Doğukan. Gaye benden şüpheleniyorsun ama yanlış şüpheleniyorsun, haberin olsun. Yani diyeyim ben.
Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey kabul etmiyorum Berzan abi.
Arkadaşlar demin de ben size dedim. 3'te 2 işte vampir.
Gizem, Gizem,
Hiç alakası yok.
E herhalde abla.
Gizem bir kerelik delikanlılık yap ve bizim tarafımızı tut.
Yapma ya.
Gizem öyle bir şey yapma.
Köylü milletin efendisidir, yapma Gizem.
Gizem lütfen.
Gizem.
Gizem, Gizem,
3'te 2 vampir işte arkadaşlar.
Ben vampir değilim.
Gizem.
Gizem sana
Doğukan, Doğukan.
3 numara bırak bunu.
bir dakika Doğukan.
Yapma.
Gizem bir dakika beni sus.
Bir şey söyleyeceğim. Sesini kapat, dinleme.
Gizem beni aile liderin olarak sana bir görev verdiğimi düşün.
2'ye ver.
Ya hayır.
Bir görev verdiğim boş geç.
Duygusal yapma. Duygusal
Hayır ya.
Hadi.
yapma.
Verecek ya. Adamsın sen ya. <laughs>
Çok istedi yapacağız.
İyi beni kesme. Ben gidiyorum.
Teşekkürler Gizem. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kurşun bana gelir.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kardeşim.
Hadi Kova
Ne oldu?
Berzan abi ben keseceğim.
Mesela abi 2 dakika durur musun? Ne oldu Emin?
Kovala
Vampirsin beni kes de bütün oyun.
Kovala
Sensin kardeşim.
Yok. Gel gel bunları keselim gel. Berzan abi gel.
Kovaladıkça kaçan ateş. Ya Doğukan.
Ne doldurdu işte. Şimdi veriyoruz Berzan abi.
<laughs> İyi seyredecektim de. Bilemiyorum hala kararsızım. <laughs> İlk turda boş geçtim. Berzan istiyorsan bana kazandırın ya. Hadi.
Emin Gizem'e ver. Gizem kazansın. Gizem kendine ver.
Neyse.
Ne olursa olsun ortaya basınca gıcık oluyorum. Yapmayın bunu.
Aynen öyle ortaya basma abi ya.
Kanka yani.
Ben vampir değilim kardeş.
Kanka niye basıyorsun? Gerek yok.
Söyleyeyim ya. Hala da değilim diyor bak hele.
Tamam Tamam Gizem'e verin oyun bitsin arkadaşlar.
Değilim ya.
Tamam verelim. Ona verelim. Sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yok vermeyin. Boş geçeceğim.
Ben vermiyorum. Berzan abi atacağım.
Tamam 3 kişi bana verse yetiyor zaten kendime vereceğim.
Ben vermem.
Oyunda bana güvenme. <laughs>
Berzan'ın Doğukan'ı kesişi gereken.
Ya Gizem ya.
Abi ortaya basmayın ya. Ortaya basmayın.
Siz de kesin.
Ya
Ya.
Ortaya bas.
Bastırmam ki ortaya sana. Ortaya bastırmam ki.
Oğlum bomba niye verdin? İletişim versene.
Ben vermedim ki abi.
Nasıl ortalığı karıştırdım, oyları böldüm, boşalttım. Gel gel oğlum bombayı niye verdiniz ya? Of gel gel çabuk gel. Bombaya gel Emin. Gel bombadan kaybetmeyelim gel.
Geliyorum abi.
Öldük, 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 öldük.
Ya
Nasıl oyları böldüm ama?
Bombadan kaybetmezsin ben.